Bazı insanlar dünyaya hükmetmek için değil, kalplere dokunmak için gelir. Diana Frances Spencer, sarayların duvarları arasında büyümedi. Ama duvarların ardındaki yalnızlığı herkesten çok tanıdı. Sadece otuz altı yıl yaşadı. Ama milyonlarca kalpte sonsuz bir iz bıraktı. Diana Frances Spencer bir Temmuz bin dokuz yüz altmış birde İngiltere'de doğdu. İngiliz aristokrasisinin köklü Spencer ailesine mensuptu. Babası sekizinci Earl Spencer, annesi Frances Roche. Ama her şey dışarıdan göründüğü kadar kusursuz değildi. Henüz altı yaşındayken annesi evi terk etti. Mahkeme velayeti babaya verdi. Diana o gün ilk kez kırıldı. Bir annenin yokluğu onun ruhunda onarılamaz bir boşluk bıraktı. Ailesi soyluydu ama duygusal destekten yoksundu. Diana'nın içinde büyüyen yalnızlık onu hayal dünyasına itti. Müzik, bale, yardım çalışmaları, bunlar onun kendi gerçekliğini kurduğu alanlardı. İçten, duyarlı ve başkalarının acılarına karşı olağanüstü hassastı. Ama aynı zamanda hep yetersiz hissediyordu. Annesizliğin açtığı yara, ileride Diana'nın insanlara şefkatle sarılmasının temeli.